Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le oynadığımız bir sunucuyu sizlere hem göstermek hem de sizlerle oynamak istedik. Evet Ahmet arkadaşlar merhaba de.
Evet ben de varım bir videoda. Bunun şerefine.
Evet arkadaşlar, Ahmet'le ne zaman video gelecek diye bir sürü yorum görüyorum ben. Bir sürü yorum görüyorum. O yüzden biz de en, ben de en kısa sürede Ahmet'le video yapmaya çalıştım ve sonunda video yapmayı başardık. İşte bu.
Evet. Çünkü ben işlerim vardı, gelmek istemiyordum.
Ne diyorsun?
Kan defol git kendi oyunu kendine oyna diyordum ama artık geldim.
Arkadaşlar Ahmet, ben videoya başlamadan önce daha bu iç hayvanımız yoktu. İki hayvan sokmuş Ahmet.
Evet arkadaşlar biz de pek bir şey yapamadık yani. Yapabildiğim bir şey yedi tane demir, ha bir de demir kazmaydı.
Demir kazma. Daha yenilerde biraz demir bulduk biz arkadaşlar.
Evet. Zaten bu sunucuyu iki gündür oynuyoruz. İki gündür bu. Daha evimiz bile tam değil yani o derecede.
Bak tavan yok. Tavanı gören.
Oğlum ben biraz kum toplayacağım ya. Can biliyor.
Bak sağdaki taraf Ahmet'in sandığını göstereyim size. Bomboş. Mükemmel. Benim sandığım bomboş. Oğlum biz niye sandıkları kullanmıyoruz?
Çünkü her şeyimiz ıvır zıvır ve kan maden sandığına bakırları koysana.
Benim, benim ıvır zıvırım varmış ki.
Arkadaşlar şimdi iki bölüm iki gündür ne mi yapıyoruz? Çok boş şeyler yapıyoruz.
Arkadaşlar burası işimize yaramayan şeyler. Yani bizim işimize yaramıyorsa belki öbürümüzün biraz sonra veya başka bir zaman, ya benim başka bir zaman işime yararsa ya da Ahmet'in başka bir zaman işine yarar diye işime yaramaz şeyleri atıyoruz.
Bu arada arkadaşlar doğru söylüyor. Benim fazladan bir buçuk siteğim vardı. Ve o kanalın işine bir, geçen günlerde çok işe yaradı.
Bir de bizim şeylerimiz, e, tohumlarımız büyümüyordu. Kemikler yoktu bizde. Kemik yok diye biliyorduk ama ıvır zıvırlar yerine diyoruz biz arkadaşlar. Ivır zıvırlar yerine atmışız. Oha! Alnını öpeyim gel senin. Ne desin gel. Seni alnından öpeyim senin.
Dur biraz daha yapacağım ya, biraz daha yapacağım dur.
Oğlum niye kadar? Oğlum buna kitap koymamız gerek bizim.
Evet olsun, şimdi güzel gözüküyor.
Bu arada güzel bu arada.
Evet.
Bunu mutfak şeyi olarak kullanılabilir ha.
Yapar.
Süs olarak. Ama şu anlık biz süs olarak.
Böyle kullanalım. Ben de ben iskele yapıyordum.
Bayağı iyi.
En son iskele yapacaktım evet.
Arkadaşlar sunucumuzu gösterelim. Burada bir küçük bir çiftliğimiz var. Burada niye yaptık bilmiyorum ama karşıya geçen bir şey yaptık. Biz çok...
Ben daha bitirmedim bu arada, ben yapıyorum. Daha bitmedi o arkadaşlar. Bu bölüm bitecek bugün.
Tamam, en azından bu bölüm bunu yapmış oluruz.
Bir de arkadaşlar bu bu videonun seri olması için like atmayı unutmayın.
Evet. Eğer Ahmet seç lan. altı mı? altı like mı gelsin, beş mi like gelsin?
Dört gelsin.
dört gelsin. Tamam hadi dört.
Bu arada ben iskeletten öldürürüm.
dört.
Ya iskelet değil.
Lan hayırdır oğlum?
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Ay.
Ay, bir dakika.
Arkadaşlar bakın. Bunun üstünden zıplıyorum ben. Ding. Her geçerken böyle yapıyorum. Bir günün sonunda var ya atlayacağım gerçekten.
Ben geçen gördüm.
Arkadaşlar bunun karşısına neden geçiyoruz? Bunun karşısında buradaki, buradaki çiftliğimiz daha tam olmadığı için yemeğimiz biterse buradan hop geçiyoruz.
Daha bitmedi ya.
Buradan geçip
Çok güvensiz.
<laughs> böyle buradan yemek falan topluyoruz. Atıyorum.
Bitti sayılır bak.
Tavuk öldürüyor veya buradan biz hayvan çekebiliriz.
Ben onun için yapıyorum. Bir de hayvanlar düşmesin diye şu an şey yapıyorum. Tutma yeri.
Aferin.
Gördün mü?
Ben de şu ağaçları falan temizleyeyim. Belki
Aynen oranın önünü biraz açsam.
şey olur. Allah pardon. Ne kadar koyacağım.
Kimin pardon oğlum, ben bir şey yapmadım ki.
Hayır şey şey. Şey çiti kurdum, bir tane çiti yanlışlıkla koydum.
Ha, ben görmedim.
Bir kendi kendine zamanla dökülür. Biz de zaten zamanla şey toplarız. Güzel oldu ama havada lan.
Yok alta bir tane tutma.
Aa ben ne yapacağımızı buldum. Tatlı tatlışlaracak bir şey. Yakışır mı bilmem.
Ya ben dur ee, e, gemi.
Ivır zıvırlar yerinde olmalı. Evet.
Dur ya ben şu an ayaklarını yapıyorum. İskelelerini.
Varmış.
İşte kapını.
Ivır zıvırlar yerinde merdiven varmış. Kenarlı. Oğlum oraya şey koyma blok.
Blok koymuyorum.
Bak ben ne yapacağım?
Ne yapacağım? Kırayım mı?
Şey, şey hiçbir şey kırma. Ha, o, o odunu kır. Da. İzle beni.
Ben dur izleyemiyorum.
Ana. Dur lan.
Ha gemiyi kırdım. İşte ne gemisi? Heh, tamam.
Ya bir tanesi yanlış oldu. Oğlum ben nasıl batıyorum?
E, altın boşluk.
Ha.
Ha doğru. Kemer gibi yer yapıyor.
Anladın mı?
Hı.
Ya şunu yanlış koydum.
Ha.
Kazmam da yok.
E sen oğlum sen niye kazma yapmıyorsun lan?
Bilmem.
Bu, bu mu? Tamam. Sen at ben onları yaparım. Tamam sen uğraşma onunla ya.
Ivır zıvırlar.
Ver bana ben yaparım.
Hey, yedi tane var burada. Ivır zıvırlar yerinde bire altmış dört daha var.
Ha. Ya Kaan yanlışlıkla ya bir şey, bak bütün
Lan attım gidiyor lan.
bir şeyden bir sürü yapıyor.
Arkadaşlar birazcık arkadaşlar şu evin merdivenler için birazcık yapacağım diye bütün taşlarımı kullandım.
Ha.
Ya ondan merdivenleri yapmadan önce de bir madene gitmiştik. Bir sürü taşım olduğu için tabi.
Hep.
Atıyorum.
Aa, bir şey yaptım.
Oğlum alsana. Alsana.
Aldım aldım.
Almadın Ahmet.
Aldım aldım bak kırdım onu. Ha.
Hala bende. Ben şimdi aldım.
İyi tamam ben oğlum.
Tamam.
Videoda izlersin, almadım.
Tamam tamam. Hadi yatalım arkadaşlar.
Aa, üç koyunumuz varmış.
Evet yapayım. Hadi yatalım.
Gece oluyor. Arkadaşlar çiçekleri Ahmet koydu, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, bu bölüm sonlara doğru madeni inmeyi düşünüyoruz değil mi kanka?
Maden inmeyi düşünüyoruz ama video dinler miyiz bilmem. Bence inek ya.
Beni bir dönelim ya.
İnek de bence de.
Maden bir tık aksiyonlu oluyor bizim madenler. Anlamıyorum nedense. Diğer adamlar düz.
Aa, hatırlıyorsanız e, Ahmet'le en son bir maden yapmıştık. Çok servetliydi. Lan neden kız kapattın?
Aa, çok işim var benim.
Böyle ilerleyen bir yer var. Gelsene Ahmet.
Yok ya, yanları yapıyorum ben şu an.
Tamam, ben de bizim madeni tanıtacağım da neyini tanıtacağım.
Üç tane de kan, o üç tane bloğum var.
Sen gelirken şeyleri al.
Neydi?
Eee meşale meşale. Bende var da on iki tane az bende.
Bende var biraz envanterimde. Bir de biraz kömürümüz var.
Arkadaşlar şu gördüğünüz bütün delikte demir vardı. O kadar çok demir topladık ki.
Evet.
Ve arkadaşlar arkadaşlar artık bir daha bu seviyeden aşağı inmiyor. Anladık ki bu seviyede artık demirler çıkmaya başlıyor. Çünkü biz daha önce bu seviyelerdeyken yani mesela arkadaşlar şu seviyelerden falanken mesela buraları neden kırdık diye sorarsanız buraları demir bulduğumuz için kırdık. Demiri kömür. La benim kazmam yok. Ben neyine geldim madene?
He.
En son demir bulduğumuzda kırılmıştı.
Oo, burada yedek kazma var kan. Yedek bir sürü kazma var burada.
Ya canı az onların. Belki.
İki tane var lan, tam ben yaptım. E altlarda. Ben yaptıydım. Salak.
Aslında evet ya bir, bir, bir yerde de böyle hazır.
Maden için.
Şeyi az olmamış yapmamız.
Ben maden için, maden için birkaç tane yaptıydım.
Oha lan çakıl çıktı.
E yani çıkması lazım değil mi?
Çıkması lazım da yani. Ben çakıl taşı beklemiyorum.
Ha, tamam.
Çünkü ben onu şey olarak kullanıyordum. Kapatmak için kullanıyordum ama artık yok oldular.
Ha. Hayır. Aa, çok meyliyorlar ya bunlar. Kessem mi ki?
En o yepyeni bir tane kazma buldum.
Oo. otuz tane işte yirmi dokuz tane şeyimiz var ya. Ee, ağacımız. Onları ekeceğim karşı adaya. Karşı ada bizim ormanımız olsun. Ben karşı adaya ağaç çekiyorum şu an. Karşı ada çok güzel.
Arkadaşlar bu arada Adana'nın ismini de koyduk.
Huzur.
Ama eğer siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Ben biraz konuşmak istiyorum.
Biz huzur, huzur adası.
Oha, kaplumbağa buldum Kaan.
Kaplumbağa dede.
Evet gel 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 yanıma gel. Köprüden karşıya geç.
Arkadaşlar kaplumbağa dedem buldum.
Bakın. Köprüden karşıya geç.
Evcilleştirmeyi biliyorum ama
Kaplumbağa evcilleştirmeyi biliyor musun?
evet evcilleştiriyor ya.
Kaplumbağa evcilleştirilmiyor.
Evcilleştiriyor. Arkadaşlar yorumları yazın. Bak Minecraft'ı bilenler. Burada mısınız?
Hayır. <laughs>
Yosunla evcilleşiyor oğlum bunlar.
Ben bilmiyorum.
Birini öldürmek zorundayız.
Ben biraz kum kasıyorum.
Birini öldürmek zorundayız dostum.
Kumumuz olsun diye.
Köpeği nasıl kemikle evcilleştiriyoruz? Bunları yosunla. Aynısı. O yüzden birini öldüreceğim.
Şu an yosunumuz yok. Boşa öldürürsün yani.
İçinden bunların yosun çıkıyor diye biliyorum. Öldürünce.
Yok ya, çıkmıyor.
Apu.
İşte çıkmıyor değil mi?
Apu. Apu.
Ben kan kum kastım bayağı bir.
Neden kasıyorsun?
E, camlar için evin.
Ha. Aa, cam, bizim bizim burada cam depomuz da var.
Cam depomuz yok oğlum.
Ahan da yosun. Besle dedim. Kalp.
Seni takip takip ediyor.
Sevdi beni.
Bir tek kalp çıkarıyor.
Takip etsene beni.
Happy birthday. Kan öldüreyim mi?
Hayır oğlum.
Aa, şeker kamışı. Şeker kamışı yapalım. Şeker kamışı.
Malzeme kağıt yaparız.
İşte o yüzden aldım ya.
Bunun kalbi gitmiyor. Bu bizim. Aa gitti.
Happy. Ben geri dönüyorum bizim adaya.
Senin üstüne binemez miyim ben?
Tavuk.
Aa üstüne binsek ne kadar güzel olur.
Bilemezsin oğlum.
Bu arada bu yumurta yapar.
Evet biliyorum.
Buna her gün gelip bakmamız gerek çünkü evcilleşti ya.
Hı.
Evcilleşince bunlar yumurta yapıyor. Yumurtaları da zombiler maalesef üstüne zıplaya zıplaya şey yapıyor.
Yok Enderman'lar o Enderman'lar.
Endermanlar, Endermanlar kaçırıyor.
Enderman'lar kaçırmıyor, onu direkt kırıyor.
Oğlum zombiler etrafına çit koyacağız işte. Her gün bakmamız gerek. Eğer baktık yumurta yapmış, etrafına çit koyacağız.
Kan ben sahil yapıyorum bize şu an. Sahilimiz oluyor.
Aa burada şelalemiz var.
Şu an bak sahil yapıyorum ben.
Kaydırak yeri falan da yapalım ileride. İleride.
Tamam.
Bir kendimizi geliştirelim, bir çiftlik yapalım falan filan da.
Evet bak kan sahilimiz oldu bir tık. Minik bir havuz yapıyorum ben şu an.
Havuz mu? Arkadaşlar benim iki, iki, iki tane iyi... O, ben nereye geldim? Evi kaybettim.
Köprüden geç.
Köprüyü bulamıyorum işte.
Alayım mı seni bebeğim?
Ana.
Bulayım mı seni?
Bul.
Tamam gel. Kurtarma operasyonu başlasın.
Sanırım.
Kurtarma operasyonu.
Sonra ben buluyormuşum kendimi, sen kayboluyormuşsun.
Ne?
Ben kendimi buluyormuşum, sen kayboluyormuşsun.
Ben kaybolmadım. Ben eve döndüm lan. Gel sen az önceki yerde değil misin?
Buldum. Evi buldum.
Ya tamam ben seni niye arıyorum lan? Sen bana kaybettin dedim, bir anda bir şey yaptım. Neyse hadi ben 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 camları etmeye başlıyorum.
Ben kayboldum ama. Ben evde camış gibi yapmak istiyorum.
Tamam o. Ben maden yaparım.
<laughs> Ben biraz yatayım.
Oğlum evim ne ki?
Arkadaşlar zeka küp videolarını daha çok istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Yazmayın arkadaşlar.
Ahmet.
Tamam tamam.
Ah.
Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Ne oluyor oğlum?
Halan.
Arkadaşlar Kaan
Halan.
Kaan çok garip şeyler diyor.
Sen
Değil mi?
yok.
Tamam.
<laughs> Yok.
Bu videoda şey çok şey gariplikler bulunmaktadır.
Yok lütfen videoyu <laughs> camış gibi yatıyorum.
Yanlış.
Oh ben uyanayım. Oho, yeni bir gün daha. Evet şu an üçüncü gün.
Ne ala oğlum?
Birinci günden üçüncü güne geçtim.
Daha sabah sabah.
Hmm.
Bir taşımız yok mu ya?
Aa Hamit.
Şaka maka hiç taşımız yok ya.
Bombilimi.
Kaan sende taş var mı?
Tabii ki de var. bir altmış dört.
Atsana biraz.
bir altmış.
Bak havuz yaptım bize. Güzel mi?
Güzel, mükemmel.
Ha, at bana.
Ben burada uyuyacağım.
E, ver ya şeyi ver. Hadi hadi.
Tamam bekle.
Hadi hadi. Ha zamanımız geçiyor. Lan
Zamanım değerli. Ahmet'in zamanı değerli.
evet. Ben hayatta on saniye yaşadığım için on saniyede her şeyi yapmam gerekiyor. Yani. Bizim bir ara çok odunumuz vardı. Bunlar ne oldu?
Ben hepsini harcadım.
Ha.
E, evde harcadık hepsini.
Ha doğru. Da ev daha bitmemiş.
Ayağımı sıkıştırmadın. Bir açsana.
Ayağın sıkışma oğlum.
Bir tane ya.
Ha.
Aç. Ya baba.
Yok ya. Olmuyor olmuyor. Olmuyor.
Almadıl. Bal bıdıl.
Ben yanlışlıkla iki tane kürek yaptım.
Kol kıdıl. Bel bıdıl. Sen bana gel. Çin kıdıl. Kın kıdıl.
Balta hariç her şeyi yapmışım var.
Bal bıdıl.
Ben fazladan malzemeler yaptım.
Oğlum sen yamuk yapmışsın.
Ne yamuk yapmışsın? Sen ne yamuk yapmışsın diyorsun.
Ya şu kitaplıklara baksana be. Benim olduğum yere.
Onlar düzelteceğim kan ya. Daha yeterli malzemem yok. Bir şeyim yok.
Yeterli malzemem var.
Ya yok yok.
Ha, bir şey yapmana gerek yok ki. Sadece yerlerini değiştireceksin. Yamuk koymuşsun.
Tamam yaparım ben. İşim var şu an ya.
Ben yapmam.
Ne?
Ben madene gidiyorum.
Beni, beni bekle evi bitirecek bir.
Evin ne oğlum? Bende beş tane odun var. Belki işe yarar.
Odun ne bulmuş ya?
Ya ben yapayım onu, düzeltirim tamam.
Evin yukarısına ne, cam mı yapsak?
Tamam da yeteri camımız yok. Da, tam yeteri camımız var aslında. Tamam yaparız biraz belki.
Ben kum toplamaya, kum toplamaya gideyim mi?
Yok yok yok, sandıkta bayağı bir kumumuz var.
Bakayım bir kuma göre.
İşte ya da bende.
Hani lan sandıkta bir şey yok.
Bende. Evet.
Ne kadar var?
Bu kadar. Baktım.
Bakayım. Ha bu sen bunların yeteceğini mi düşünüyorsun?
Ben sandığa
Al şunları.
ben sandığa fazla eşyalar koyuyorum bak. Şimdi.
Tamam sen anlat, ben gidiyorum şu an.
Bak fazla eşyalar. Çat. Çat. Bir sürü fazla eşyamız oldu. Bu fazla eşyaların hepsi de benim eski eşyalarım.
Arkadaşlar bir bizim şeyimizin ee, adamızın ismi Huzur Adası.
Aynen, çok huzurluyuz.
Eğer isterseniz hani bu e, Huzur Adası videosu gelmesini istiyorsanız Huzur Adası videosu gelsin deyin.
Kesin. Arkadaşlar yalan söylüyor. Bu adada hep kaos var. Hep yıkım var. Hep katliam var.
Hı.
Burası Survivor.
<laughs> Allah Allah. Şaka yapıyorum.
Hayır yapmıyorum. Çok ciddiyim. Hmm. Uy bak şu köprüyü yaptım, iyi oldu, yanına geliyorum. Aslında gelmeme de pek de gerek yok. Kapışacağım oluyor.
Oğlum lan gece oluyor.
Evet hadi yapalım mı?
Senin senin kumundan bir, bir kum daha topladım. Sende otuz yedi kum var değil mi?
Yok yok şu an altmış dört tane. Hatta artıyor. Hadi yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlerken siz de uyuyun bizim bizimle beraber. Biz bu videoda Minecraft'ta ne zaman uyursak siz de uyuyun.
Ahmet neredesin sen?
Geliyorum. Köprüdeyim. Hatta arkandayım şu an.
Ha sen köprüden mi geçtin mi? Sen içeride misin sanıyorum.
Arkandayım ben şu an senin.
Ben senin şeyini sanıyorum. Ev...
Arkandayım kan, arkandayım.
Ben evde sanıyorum ben seni.
Arkandayım.
Tamam sus.
Arkandayım ama.
Tamam sus ama.
Arkandayım. Hadi ben şurayı düzelteceğim ya yarın. Yarın madene gidelim mi?
Git tavuk.
Tamam ben giderim. Orada ben yaparım oğlum.
Ben bu işi yaparım, sen bu işi edersin. Oy.
Ben bu işi yaparım, sen bu işi edersin kardeş.
Edemem.
Nasıl edemezsin yani?
Edemem.
Çok güzel edersin.
Yapamam.
E ben ne yapacağım? Madene mi gidiyorduk?
Ee, sen cam tavan yapmayacak mıydın?
Ben kuma, kuma gidiyorum. Ben kuma gidiyordum.
Hayır, ben kuma gidiyorum. Benim sandık şey benim sandığımda bir tek şeyim olacak ya.
Haydi.
Kumum, onu alabilirsin. Benim sandığımda kum var.
Oğlum ben toplu şey toplamıyorum. Hatta ben direkt şey ıvır zıvırlar yerine kumu koyuyorum.
Kum kum. Neyi?
Kumu koyuyorum. otuz yedi kum.
Ha.
İşimize yarar yani otuz yedi.
Sandıkta biraz kum var benim. İstersen alırsın.
Oğlum kum ne her şeye arasın benim.
Ya sen kum eritmiyor musun?
Hayır. Ben madeniyorum seninle.
Ha, sen beğenmiyor musun?
Burası full demirdi.
Meşalemiz on iki tane.
Bende de on iki tane var.
Tamam. Yeter bence.
Kömür buluruz diye düşünüyorum zaten.
Kömüre gerek yok bence. Abi. Oo.
Kastı. Heh.
Ha, bende de. Oo. Derecemiz bu muymuş? Tamamdır. Tamam tamam. Ben şu andan gidiyorum.
Demir kazma mı aldın?
Yok demir kazma ama demir kazma evde. Bendeki kazma şey.
Oğlum yavaş lan, benden daha hızlı gidiyorsun. Eşit gidelim.
Meşale koyabilir misin? Meşale koyabilir misin?
Ama sen niye koymuyorsun?
<laughs> Üşendim.
Oğlum ben arkadayım, beni bekle.
Yok.
Hem mesele koydurtturuyorsun. Hep benden önce başlıyorsun.
Ha, sen oraya daha yeni mi geldin?
Oğlum ben gerideyim diyorum, ne anlıyorsun?
Hadi. Oo, ben çakıllara geldim. Benim envanterimde küreğim yokmuş.
Ben hala topraklardayım.
Benim küreğim vardı gitmiş. Neyse. Wow. Kastım. Aa düştüm düştüm düştüm. Biri bana komplo kurdu arkadaş. Oo kömür buldum kan gel kazalım.
Videoyu izlememelisin.
Niye? Demir mi buldun?
İzleme. Ha?
Sen demiri buldun da bana söyle.
Hayır, bu videoyu izleme.
Ne?
Bu videoyu izleme.
E, var buldun mu?
Bir şey bulmadım. Bu videoyu izleme.
Tamam gel gel. Şu kömürleri kazmaya yardım etsene.
Hayır, ben senin yerine geleceğim.
Çüü! O hayvan gibi kömür bulduk ha.
Ee,
Mükemmel bir üçlüyüz.
benim yedek kazmam vardı, onu bile almıyorum.
Mükemmel bir üçlüyüz.
O kadar güzel. Biz üçlü değiliz. Aslında biz üçlüyüz arkadaşlar. Biz ve yanımızdaki ruh. Aa!
Ben bir tane blok.
Kapat, kapat. Ya, tamam. Üst açık. Bir şeyler oluyor. Tamam.
Ben o.
İkili kalıyor.
Kazmam kırılıyor.
Benim de. Benim yedek kazmamız var. Evden alır devam ederiz. Arkadaşlar belki bir şey yapabiliriz. Durdurup madeni yapıp geri girebiliriz. Ya belki yaparız. Oo.
Benden hızlı gidiyorum. Bir de ben ikili yer kazıyorum.
Sen ikili yer kazıyorsun. Niye kazıyorsun?
O çünkü öbür tarafı bana bıraktın.
Boşver sabra.
Hem daha fazla yer görürüz. Boş ver. Ben gideceğim böyle.
Oo. Ben madene çıktım. Kan madene çıktım, yardım et. Kan gel. Kan. Hmm.
Lan ben de kasıyordur. Heh.
Yedek şey alalım. Yedek kazmanı al gel. Madene, madene geldik. Yedek kazmanı al gel.
Yedek kazman ne al?
Sandıklar da vardı.
Lan kaçarsan öl.
Ne?
Hayır. Öleceğim.
İşte demiştim ben sana gel diye.
Zaten gelmeye çalışıyorum ben.
Ben.
Okuluyor ki arkadan. Öldüm ben. Git eşyalarımı al. Ne olursun git.
Ne, nelerim vardı nelerim?
Nelerim, çok değerli şeylerim vardı.
Neyim vardı? Bir kömür vardı, başka bir şey yoktu.
Şeyim vardı. Belki dur sayıyorum.
Kömür
Kazmam vardı.
ne? Yedek kazmam mı?
Demirim. Altın zırhım vardı.
Ee, bir kalsana bir şey olmaz mı?
Ya.
Tamam tamam alıyorum alıyorum.
Ben olsam alırdım. Ben olsam seninkileri alırdım.
Ben sana dedim diye sen burayı daha kazmışsın. Üstüne. Aa, ben de ölüyorum senin yüzünden.
Öyle zaten.
Aa senin yüzünden ben de öldüm. Burada demirler var. Valla çok az bir şey alabildim. Neler aldığımı bilmiyorum valla, bir şeyler aldım. Benim sandığım yedek eşyalarım olacaktı. Onları alabilirsin. Birkaçını.
Tamam, balta ve kazma aldım.
Ha.
Baltayla bunları öldüreceğim, kazmayla.
Ay oğlum öldüm ya senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım?
E senin yüzünden ben seni almaya giderken senin mağaranda öldüm.
Benim mağara.
Tamam gel sen benim eşyalarımı almama yardım et.
Tamam merak etme, balta aldım ben.
Tamam hadi.
Oo! Bu ne?
Ne?
Öldürdüm ve
Benim eşyalarımı al.
şey diyeceğim. Yine altın altın üstü zırh topladım.
O senin eşyalarını. O senin eşyalarını aldı. Kan benim eşyalarımı bana atsana.
Atacağım dur. Ben şu madeni merak ettim.
Kömürlerim vardı. Zırhım vardı. Ver be.
Madeni merak ettim.
E beni bekle kan ya sonra ölüyorum ya. Kan benim eşyalarımı ver ya.
Tamam. Gel.
Ya kömürüm vardı, kömürüm vardı.
Senin gözlüğün, senin şeyin, senin kemiğin, senin etin, senin kılıcın.
Balta kazmam var.
Bu benim, kullanıyorsan kullan. Bu da benim, kullanıyorsan kullan. Bu da benim, kullanıyorsan kullan.
Bu senin. Sen niye bana eşyalarını atıyorsun ki oğlum?
Bu da meşale.
Ben bunları almıyorum.
Ee,
Bunlar benim eşyalarım bile değil.
bu kömürler.
Benim baltam nerede?
Al. Baltam mı?
Ha.
Senin ba. Şu mu diyorsun?
Baltam baltam. Ne oldu?
Ne kadar?
Bununla değişiyor.
Şunu diyorsun.
Küreğim vardı, çapam vardı, her şeyim gitti ya. En çok da eşya bende varmış vallahi. Meşale?
Attım ya.
Ben sana meşale.
Attım oğlum.
Nasıl?
Attım attım.
Sen biri öldürüyor beni.
Ölüyorsun. Dikkatlice gidiyoruz.
Orada demir yeri gördüm vallahi.
Ya öyle sen git lan.
Oğlum sen de bak sonra Ahmet Demir!
Aynen lan.
Aa!
Ben kaçıyorum. Öldüm.
Ben sana dedim işte ikimiz beraber girek ya şu madenlere ya.
Zaten ikimiz beraber gittik ya.
Niye kaçtın? Önce sen gir falan filan yok. Kaçıyorum yemin ederim.
İkimiz birlikte girdik. Sen neyine bağırıyorsun?
Tamam tamam.
Allah Allah.
Şu an, tamam şu an ben kurtarmaya çalışıyorum.
Beni ilk seni vurdu.
Bir susar mısın?
Kurtulmak kolay.
Kurtuldum bile.
Gelin.
Yarım yarım.
Gelin lan buraya. Hiçbir eşyam yok. Öldürmeye çalışıyorum onları.
Gel vereyim vereyim.
Eşyam verme. Ben hiçbir eşyam olmadan öldürmeye çalışıyorum.
Tamam
En azından eşya, eşya almaya çalışmayız. Beni vuramaz hiçbiri.
Ay yarım kalbim var.
Kazma buldum. Hiçbir şey yok. Demirleri topluyorum ben.
Topladın mı? Elini nasıl toplayacaksın oğlum?
Oğlum şey demir kaz burada kazma buldum.
Tamam.
Yerde almadığım bir kazma varmış.
O senindir.
Kiminse kimin aldım.
Bakayım oraya. Ha, zombi falan yok değil mi?
Yok vallahi yok. Bana hiçbir şey. Ya bana kimse saldırmıyor şu an.
Okey.
O ses oyunun sesi.
Kaç demirim var?
Kaç? Altı.
Ama ben de burada biraz demir buldum. Onları kazıyorum.
Oh şükürler olsun.
Uy, ben de daha çok pis demir buldum. Ay, burada deniz açılıyormuş. Ben şu an burada dört
Ya şuraya bir mesela koysan şuraya doğru.
alıyorum.
Şuralara bakalım.
Oh!
Tamam halledeceğiz. Hoppala. Halledebiliriz bunu ya.
E, direkt zombi ya. İskeletler zor bir tek. Bir de creeper'lar.
Oğlum.
Tamam. Oha demir küreğini düşür.
Kürek.
Demir küreğini.
İşte bu.
Bana tamam.
Ama canı canı fazla.
Oo, şurada bir örümcek var. Evet dalga geldi. Her meşe ay sana vuracaktım az kalsın. Kılıcı atayım sana. Sana ben kılıç atayım ya.
Kazmayla dövüyorum ben, boş ver.
Ya kanada devam et buraya.
Ya. Öldüm.
Ben sana kılıç al demiştim mesela. Demirlerini aldım.
Alamazdım ki o.
Demirlerini aldım.
O demirlerim al, ilgili alan önemli değil, boş ver. Onu da aldı yani.
Ha. Hep
Gitse onlar bir şey olmaz. Demirleri aldım mı tamam bize.
kemik tozunu da alayım. Ha, tamam. Birazcık daha demir buldum.
Tehlikeli. Bana kılıç verecek mi?
Kılıcı vereceğim yanıma gelirse.
Sende baş, kaç tane var?
Ee, ben de mi? iki üç tane var ya. Güzel güzel.
Yoksa bile yoksa bile bana kazma falan versen, balta, döverim ben.
Gel de biz madende nasıl çıkacağız? Dur ya, madende geldiğimiz yeri görmemiz lazım.
Bir versus birde beni hiçbir şey şey yapamaz.
Gel gel. Şimdi dur veriyorum.
Allah!
Ha.
Düştüm.
Giriyorum. Ama bak is iskelet var bak. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Bir sürü demir var, bir de iskelet var orada. Ben çıkamadım. Heh. Şimdi atıyorum malzemeleri sana.
Orada bir tane şey var.
Sana şunu, şunu, ha bir de şunu atıyorum.
Yeter yeter yeter. yeter. Dur dur dur. Çok teşekkürler. Vallahi çok teşekkürler.
Gel hadi şu şuradaki demir.
Aa demir.
Ama iskelet var orada. Burada bir yerde bir iskelet var. Neyse.
Sen kaz, ben tetikte duracağım.
Tamam.
Baltayla öldüreceğim onu.
Şey. Azıcık ileride bir tane iskelet var. Bak azıcık ileride bir sürü demir ve bir tane iskelet var.
Kaç demirimiz oluyor bizim? De demir set yapacağız herhalde biz.
Şu an, şu an on iki tane var. İskeletler iki tane. Kaç.
Creeper mı gördüm ben? Oha! Topla sen şunları.
Dur dur dur. Korumaya alalım iskeletlerden. Tamam.
Tamam ben de arkasına geçeyim. Gözetliyor.
Ay buralar yine su ya. Püh.
Demirden önemli mi?
Seri ne?
Demirden önemli mi diyorum?
Demirler niye önemli olmasın oğlum? O.
Ben de dondu ya.
Ne?
Dondu.
Evet. Ben de oldu. Ah geri geldi geri geldi. Ama her yer su olmuş. Ah çıktım. Bir şeyler oldu ya. Sen de çıkacaksın şu an.
Ben de çıktım.
Arkadaşlar biz oyun düzeltip geliyoruz hemencik.
Kapanmıyor da.
Minecraft'ta da girmiyor. Oğlum. Aa, o kadar demir gidecek. Minecraft'ta hiç veremiyorum. Tamam bekledim.
Arkadaşlar inşallah geleceğiz.
Kaçtım.
Arkadaşlar.
Kaçtım. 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 Kaçtım.
Ben kaçamadım.